Arkadaşlar merhaba. 2025 yılının dördüncü kitap alışverişiyle sizlerleyim. Bu alışverişimde 1100 liraya toplam 11 kitap aldım. Kitaplarımı kitap yurdundan aldım. Açarak başlayalım. Sevgili arkadaşlar, Derya Sönmez, Öteki Hayvanlar. Arka kapağındaki tanıtım yazısıyla başlayalım. Kalemini sesten çok sessizlikten yana kullanan, fazlalıklardan arınmış, diliyle boşlukları da anlatının bir parçası kılarak kısa öykülerinde zor konuları beceriyle işleyen Derya Sönmez, yine ilişkilerin ve insan ruhunun karanlığına bakıyor. Aradan ormanlar, dağlar, öteki hayvanlar görünüyor. Beğeniyle karşılanan ilk kitabı Sırça Kanatlar'la adından söz ettiren 6. Antalya Edebiyat Günleri en iyi ilk öykü kitabı ile 2022 yılı Dil Derneği Ömer Asım